Ayrıca canım çok sıkıldı. Sahil kenarına gidelim mi? Olur ama annem kızar. Anneme soralım, belki izin verir. Gel. Hadi. Anne, anne! Sahile paten sürmeye gidebilir miyiz?
Sürmeye gidebilir miyiz?
Nereye?
Lütfen. Sahile.
Sahile.
Paten sürmeye bu sıcakta. Hayır Elif, Alya, üzgünüm, çok sıcak hava.
Ne? Olur.
Çok sıcak.
Anne yeni paten aldım. Onları kullanmak istiyorum. Gerçekten anne. Lütfen. Olur.
Hava çok sıcak ve ben çok yorgunum. Bugün gitmesek olmaz mı?
Olmaz.
Başka bir gün gideriz.
Hayır. Çok güzel.
Bugün olmaz, lütfen gidip odanızda biraz kitap okur musunuz?
Ya hayır.
Hadi.
Tamam. Gel ya. Ay ya, annemden gizli patenlerimizi alıp gidelim mi? Evet. Çok iyi olur. İşte bu. <laughs> Ama hala çok dikkatli olmamız lazım. Her an annem gelip görebilir bizi. Hemen patenlerimizi alalım. Gel. Ben zaten dikkatli olurum. Gel.
Kızlar çok üzüldü ya. Söyleyeyim de bari götüreyim onları. Havada biraz daha serinlemiş olur belki birazdan. Elif! Alya hadi hazırlanın. Elif! Kızlar! Neredesiniz? Ya nerede bunlar? Hiç ses de gelmiyor. Elif! Burada da yoklar. Salonda da yoklardı zaten. Ya nerede bu kızlar? İnanmıyorum. Nereye gittiler? Elif! Alya! İnanmıyorum. Onlar kesin gittiler dışarıya. Paten sürmeye. Hii, kesin paten sürmeye sahile gittiler. İnanmıyorum, tek başlarına. Hemen arkalarından gitmeliyim. Belki yakalarım onları.
Hadi Alya yavaş yavaş gidelim. Hadi. Beni bekle. Elif biraz yoruldum ya. Çok yoruldum ya. Biraz burada dinlenelim. Ben de çok yoruldum aslında. Ama devam etmemiz gerek. Çok yoruldular.
Hadi devam edelim.
Hala ulaştık oley.
Yes. Hadi gel birlikte devam edelim. Annemden gizli gizli.
Ay acaba annemizi merak ettim. Çok korkuyorum ben.
Etmiştir ama çok iyi. Annem kesin bizi arıyordur. Bir şey olmaz ya.
Neyse hadi gel gidelim.
Gel lütfen gel çıkaralım.
Ama çok yoruldum.
Of, sahile geldim. Bu kızlar nerede acaba ya? Benden habersiz buraya geldiler. Umarım bulurum onları. Keşke ben getirseydim. Neden hayır dedim ki onlara? Bak bakacağım şimdi. Ay kedicik. Merhaba. Çok tatlısın sen. Bembeyaz. Evet arkadaşlar, geldim sahile. Nerede bu kızlar? Hiç görünmüyorlar. Bakar mısınız? Hiç kimse yok sahilde.
Elif, çok yoruldum. Biraz dinleneliyim. Bence de ben de yoruldum. Ay. Elif, annem bize çok kızacak.
Bence de. Şu an acaba annem sahil kenarında mıdır? Yoksa evde midir? Kesin evde bizi arıyor.
Ya bence sahil kenarındadır. Annem o kadar da acımasız değil. Babam da vardır belki. Bizi aramaya gelmişler midir acaba? Gelmişler, gelmişler ya. Sen merak etme. Bak şurada da Türk bayrağı duruyor. Oynarız onları. Oralara doğru gidelim. Bence de hadi gel gidelim.
Nerede bu çocuklar? Güneş de batıyor. Ah, orada birileri var. Evet. Elif o. Ay Allah'ım sana şükür. Bak yaramazlara bak, yaramazlara. Yaramazlara bak. Elif! Gelin buraya yaramazlar sizi. Buraya gelin. Kaçmayın. Gelin. Ya siz neredesiniz ya? Ne yaptınız siz?
Evden kaçtık. Sen bize izin vermedin.
Ya ama ben size izin vermedim diye evden kaçılır mı?
Anne izin vermedin. Bak sen de gelmiş oldun. Çok güzel.
Ya evet, ben de siz gittikten sonra baktım evde yoktunuz. Çok korktum. Keşke götürseydim ben dedim ama bir daha bunu sakın yapmıyorsunuz. Sakın.
Yapacağız.
Tamam mı?
Hayır.
Hayır.
Bilmiyorum değil mi anne ya?
Hayır. Bir daha asla. Hadi sürün bakalım madem. Nasıl, zevkli mi bari paten sürmek?
Çok güzel. Ben
Bak bak ne güzel sürüyorsunuz ama hani kasklarınız nerede?
Kasklarımızı takmadık.
Kasklarınızla dizlikleriniz nerede? Onları takmadan paten sürülmez. Ya, önüne bak Alya, şimdi denize uçacaksın.
Bay bay anne.
Hayır, kaçmayın benden. Bak yine kaçıyorlar benden. Buraya gelin çabuk. Elif. Alya kaçma. Ya kedi. Biraz önce de görmüştüm ben bunu. Bakın çok tatlı arkadaşlar.
Sen yokken abone olun arkadaşlar.
Çok tatlı. Ya.
Abone olun arkadaşlar.
Hadi arkadaşlarla vedalaşalım.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir annem yokken biz neler yaptık neler. Deniz kabukları bulduk. Her şeyi yaptık.
Ya baksana çok eğlenmişler ama bu çok yanlış bir şey Alya. Ne güzel sürüyorsun Alya'cığım.
Evet arkadaşlar, videomuzu
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
beğenmeyi unutmayın.